Yeni bir videodan herkese tekrardan selamlar. Bugünkü videomuz ne? Amerika, Amerika, Amerika. Abi Amerika'ya nasıl gelebiliriz? Sıfır İngilizce ile Amerika'ya nasıl gelebiliriz? Bundan bahsedeceğim sizlere. Benim geldiğim yöntemi anlatacağım sizlere. Work and Travel'la geleceksiniz dostlar. Üniversite okumanız gerekiyor bunun için. Asıl bugünkü konumuz sıfır İngilizce ile Amerika'da nasıl yaşayabiliriz? Ben Amerika'da kalmaya karar verdiğim sıralarda İngilizcem halen yeterli değildi. Ben B1 seviyesinin en başlangıcı olarak düşünüyorum o zaman. Ama gerçekten sadece böyle insanlar konuşuyor, kelimelerden bir şeyler çıkartıyorum. O derece anlıyorum. Bu benim için çok büyük bir karardı. Çünkü seneye de gelebilme imkanım vardı. Ya abi şunu düşündüm. Ben bir yıl Türkiye'ye gidip de bu öğrendiğim İngilizceyi unutabilirim. Tamam, arkadaşlarımla konuşurum, bunu yaparım, şunu yaparım ama unutabilirim. Sonra buraya geldiğimde tekrar sıfırdan başlayacağım. Ve bir de gelememe sorunum da var. Çünkü seçimler var. Trump seçilirse bu program boku yiyecek yani. Kesinlikle olmaz. Sonra dedim ki kendime, lan dedim, sen buraya geldin, konfor alanından çıktın. Hiç İngilizce bilmiyorsun. İlk çalıştığın gün kızın biri geldi sana dedi ki "Can I get a straw please?" Sen döndün böyle yaptın. Ne? Ne? What? What? Ha? Ha? Hebele hübele hiçbir şey diyemedim. Ama ne oldu? Ondan sonra başkası geldi. "Can I get a napkins please?" dedi. Böyle kaldım. Napkins, spoon dedi, yok fork dedi, yok knife dedi. Hiçbir bok anlamadım. Çalıştığım yerde küçücük bir market. Yani abi ben bu kadar rezalet bir İngilizceye sahiptim. Buraya geldiğimde hiç arkadaşım yoktu ve kendi kendime arkadaş edindim. Ve kendimin farkına vardım. Sürekli çalıştım. Haftada 100 saat çalıştım. Telefonum kırıktı, bataryası ölüydü. Video çekemedim. Hayalim YouTube'a video çekip insanların hayatını değiştirmekti. Çünkü benim hayatım böyle değişmişti. Bir video ile değişmişti. Sonra baktım böyle yapacak bir şeyim yok abi. Video çekemiyorum. Para da var ama o zaman kazanmışız. Harcamak biraz zor geliyor. Bekledim tabii. Haftalık 100 saat çalışıyorum abi. 7 gün. Off yok. Ya bir de bakma 20 bin 30 bin kazananlar gibi ben de kazanırdım. Ama bizim aldığımız saatlik ücret saatlik 10 dolardı. Onlar alıyor 16-17 dolar. Zaten overtime oluyor 25, 26, 27 dolar. Yani bizim overtime aldığımız para 15 dolardı. Onların saatlik ücreti kadar değildi. Ve haftada 100 saat çalıştım. Sabah 8'de kalkıyorum, akşam eve geliyorum gece 12-1, hatta gece 2. Sonra dışarıda yabancı arkadaşlar oturuyor, partiliyorlar filan. Çağırıyorlar böyle, gidiyorum böyle yanlarına. Şey yapmaya çalışıyorum, İngilizce öğrenebilmek için konuşmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Olmuyor abi. Dene, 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 dene. 3 ayın sonunda şu kadar, şu kadar, şu kadar. A0'dım anasını satayım, B1 oldum. O derece yükselttik işte İngilizcemizi. Ama geldi gitti Work and Travel'ın sonu. Herkes dönüyor. Tüm Türk arkadaşlarım dönmüş, yabancılar dönmüş. Tek kalmışım, Wisconsin'e gitmişim. Travel mı yapıyoruz anasını satayım, dertten kedere mi boğulmuşuz belli değil.
Lan sonra dedim ki ya dedim sen buraya gelmişsin. Bu kadar zorluk çekmişsin. Lan kalsan dedim en fazla ne olur biliyor musun? Amerika hayatın biter. Türkiye'ye dönersin. Bir daha da Amerika'ya gelemezsin. Ama dedim lan sen bir kez kendinin farkına vardın. Yurt dışının önemini anladın. E bundan sonra ne yaparsın? Başka ülkeye gidersin lan. Bu kadar zor değil. Başka ülkeye gidersin. Kendine güven dedim. Sen kendine güvenirsen yaparsın. 5 dakikada karar verdim ve Amerika'da kaldım. Ondan sonra asıl film başlıyor. Tennessee'ye geri döndüm, zorluklar yaşadım, evden atıldım. Bunların hepsini videoya çeksem zaten milyon izlenirdi anasını satayım. Çekemedim. Kendime çok geç fark ettim. Twitter'a belki o kadar fazla zaman ayırmamam gerekiyordu. Bir sürü hata yaptım. Ama benim hatalarımdan çıkardığım tek ders ise kendimin farkına vardım. Evet, tekrar konumuza gelelim. Sıfır İngilizce ile Amerika'da yaşanabilir mi? Yaşanır dostlarım. Benim burada 10 yıllık yaşayan tanıdığım insanlar var. Ve bunların ırkı Türk de olabiliyor, Meksikalı da olabiliyor, İspanyol da olabiliyor, her neyse. Oluyor da oluyor. Bunlar bir kelime bile İngilizce bilmeden yıllık böyle evine 60, 70, 80 bin dolar götürebiliyorlar. Nasıl mı? Burası abi kapitalist bir ülke. Lan dil bilmiyorsan gider bulaşıkçı olursun, başka bir şey olursun. Ya da gider bir Meksika restoranında çalışırsın. Ya da kendi dilini bildiğin bir restorana gider orada çalışırsın. Her türlü iş bulursun Amerika'da. Amerika'da iş bulamayacak adam hayatında hiç çalışmamış ya da böyle kendine çok şeydir, nasıl diyeyim, narin insanlardır. Öyle iş bulamazsın. Ya burada iş biter mi abi? Adamlar işe başlamanız için 600 dolar bonus para veriyor ya. Kim size 600 dolar işe başlar başlamaz para verir? 600 birim. Türkiye'de işe başlarken sana 600 birim verir mi? İlk ay paranı bile vermiyorlar anasını satayım. Böyle düşün. Amerika'ya gelip de işsizlikten kalamazsınız. İş yaparsınız. Elbette yaparsınız. E peki Amerika'da nasıl yaşayacağım? O dili bilmiyorum. Abi deneyeceksin. Sonuna kadar çabalayacaksın. Film izle, arkadaşlarına konuş. Ya buraya geliyorum Amerikalıyla konuşuyorsun. Zaten benim birincisi aksanımdan anlıyor ki benim bu Amerikalı olmadığımı. Lan adam zaten ona göre seninle konuşuyor. Tamam. Ben şu an Türkçeyi nasıl konuşuyorum? Bir yabancı izlese anlar mı? Türkçeyi hafif de bilse anlar mı? Anlamaz abi çünkü hızlı konuşuyorum. Onlar da öyle konuşuyor. Yok işte hızlı konuşuyorlar, anlamıyoruz, etmiyoruz, cart curt. Yok abi bunların hepsi palavra. Ne gerçek olan biliyor musunuz? Gerçek olan Amerikalılar gerçekten de insancıl. Gerçekten hayatımda gördüğüm en iyi insanlar. Size çok yardımcı olurlar. Dil konusunda yardımcı olur. Zaten yabancı bir kültürü öğrenme açısından da böyle açlar. Yani yabancı birini görünce hemen tanışıp o dilde merhaba nasıl deniliyor filan bunları bile öğreniyor adamlar. Ya sana niye yardımcı olmasın ki? Niye senin İngilizcenle dalga geçsin? Sen ülkene gelen bir tane yabancının Türkçesi kötü diye dalga geçiyor musun? Geçmiyorsun.
Daha çok hoşuna gidiyor onun Türkçe konuşması sana. Milletimizde şu sorun var. Amerika'ya gelirsem dil bilmiyorum, ne yapacağım? Yok işte hiç yurt dışına çıkmadım, ne yapacağım? Onu bilmiyorum, ne yapacağım? Bir korku var. Abi neyden korkuyorsun ya? Seni burada yemezler. Yapamazsan geri ülkene dönersin. En azından bir gün demezsin ki ulan keşke deneseydim. O keşke lafını kullanmazsın. Bir de bana bu aralar çok fazla şey geliyor. Lan diyor sen çok şanslısın, hayatını kurtarmışsın. Ne şanslısı abi ya, ne şanslısı? Ben kendi, kendi şeyimle buraya geldim. Twitter'dan kazandığım parayla. Sıfır İngilizcemden lan. Sıfır İngilizce bilmiyorum. Kendimi yırtarak buraya geldim. Size bir şey diyeyim mi? O şans denen şey benimle yatmaz. Şans denen orospu benimle yatmaz dostlar. Kusura bakmayın. O şans denen orospu benimle yatmaz. Ben tırnaklarımla kazıyarak buraya geldim. Şu an yaşadığım hayatı kendime borçluyum. Kendimin farkına vardığım için, kendime güvendiğim için, şu an bu kameraya konuşabildiğim için buradayım dostlar. Yani size şunu söylemek istiyorum. Burada hayatı çok kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. Hayat kolay. İngilizceyi öğrenirsiniz. Her şeyi öğrenirsiniz ama şunu unutmayın. Eğer kendinizin farkına varmazsanız sonuç ne olur biliyor musunuz? Sonuç o kadar boktan olur ki bu hayat da sizi bir noktadan sonra sıkar ve sonra geri dön Türkiye'ye gelirsiniz. Ama benim size söylemek istediğim şey aslında şu. Abi konfor alanından çık. Bu hayat seni mutlu etmeyecek. Beni mutlu etmedi, diğerini etmedi, seni de etmeyecek. Emin ol bir noktadan sonra sana dokunacak. Sıfır İngilizce ile Amerika'da yaşanılır mı? Yaşanılır abi, yaşanılır. Bunu unutun. Ya abi buranın alım gücüne var ya böyle kafayı yersin ya. Kafayı yersin. Ben gösteriyorum mesela. Gidiyorum araba çekiyorum 40 bin dolar. Diyor böyle 320 bin lira. Ama yine Türkiye'den ucuz. Lan çarpma 8'e. Ya çarpsam bile yine ucuz da. Niye çarpıyorsun abi? Adamlar burada dolar kazanıyor, dolar harcıyor. Ben burada dolar kazanıp dolar harcıyorum. Herkes bunu böyle yapıyor. Ya ben şimdi gidip de bir 100 dolara alıp da 900 lira Türk lirası yapayım, tamam mı? Gideyim bir tane markete, diyeyim ki şu 1 dolarmış, ben sana 8 lira vereyim. Bana verecek misin? Lan adam ne yapacak benim paramı, Türk parasını? Ne yapacak? Bu ülkede nereye götürecek ya? Para etmiyor ki nereye götürsün? Euro mu ki bu desin ki tamam alayım. Almaz abi, burası dolar kazanıyor, dolar harcıyor. Bu ülke budur. Ekonomisi budur. Bunun farkına varın ya. Bu kadar düşmeyin. Bunu soranın yaşı 13-15 olsa diyeceğim ki çocuk bilmiyor. Araştırmamış söylerim. Ama bunu bana 27-25 yaşındaki insan söylerse benim ülkemin eğitim seviyesi bu işte. Bu yüzden yurt dışına çık. Bu yüzden kendinin farkına var. Diyorsun ki güzel söylüyorsun ama fiyatlar 30 bin 40 bin lira. Abi bana da öyleydi. Bana da öyleydi ya. Lan borç aldım. Kendi paramla, ailemden aldığım parayla üçünü birleştirip de ben buraya geldim. Twitter'dan kazandığım parayı biriktirdim. Hesaplarımı sattım. Sonunda geldim buraya. Beni Twitter'dan tanıyan binlerce insan var. Büyük bir kitleye de sahiptim. Neredeyse her gün böyle Instagram'daki sayfalar var ya, oraya benim tweetlerim düşüyordu. Oradan reklam geliyordu. Para mara kazanıyorduk. Ben buradaki parayla gelmişim buraya ya. Bunu da ayrı bir videoda anlatacağım zaten. Nasıl geldim?
Hangi şartlarla geldim? Ama size şunu söylüyorum. Bu sizin için bir bahane değil. Bahane olabilecek tek şey kendiniz. Eğer kendinizin farkına varırsanız yapamayacağınız şey yok. Son olarak laptoplu gezgin abimin de dediği gibi mücadeleye devam.